Vallahi arkadaşlar ne oluyor böyle ya? on megabox altmış star hediyesi falan diyor. Ne oluyor abi Supercell'e? Buradan da dükkanda bedava Mega Box gelmiş herhalde arkadaşlar. Mega Box, Mega Box her neyse o elli bingo. elli bingo ne yapayım lan? Evet bakalım mega kutu açacağım arkadaşlar. Bayağı bir hesaptan özlemişim. Bunlar gitmişti ama tekrardan geri geldiler abi, şaka gibi. Hemen şöyle bir açalım bakalım kaç yazacak. Bunda tabii ki beş yazdı. Hızlı hızlı şöyle gideceğim. Çok fazla hesap var arkadaşlar. Hepsinden teker teker açacağız. Hemen diğer hesaplara geçelim. Evet hemen bundan da açıyoruz arkadaşlar. Şöyle basalım. bir diye basıyoruz böyle. Aha altı yazdı. Bakalım bundan altıya ne gelecek arkadaşlar. Şöyle beş yazdı. Hemen basıyoruz abi. dört, üç, iki. Aha yanıp sönüyor. Oy! Frank'in kostümü geldi. Mağara adamı Frank kostümü geldi arkadaşlar. Üzerine de rozeti geldi. Hemen şöyle gördüğünüz gibi aldım. Hemen diğer hesaba geçeyim. Evet bu hesabımızdan bence bir yedi yazar. Gelsin bakalım yedi yazacak mı? Aha, altı yazdı arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. altıya bakalım ne verecek. dört, üç. Aha üçte yanıyor. Oy, bir tane Shelly'nin kostümü geldi arkadaşlar. Şerif Shelly kostümü geldi. Bir tane mega kutu emojisi geldi. Bir de rozeti geldi arkadaşlar Shelly'nin. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet bence arkadaşlar bunda güzel bir şey yazacak bak. sekiz geliyor bak gel. Oy yedi geldi arkadaşlar. yedi yedi bak bak. Bakalım yediye ne geliyor. altı, beş. O dörtte yanmaya başladı. Basıyoruz abi, bir tane Rico geldi. Rico'nun duellocu Rico'yu geldi. Bir tane mega, bir tane daha mega vesaire. Evet gördüğünüz gibi emojiler falan çıktı yediye. Bak. Oğlum gel artık lan. Hadi lan sekiz yazsın. Yaz lan. Aha. Aha geldi arkadaşlar. sekiz yazdıracağım demedim mi size? Bak sekiz bak bak. Biraz gözünüze soktum ama kusura bakmayın. sekiz geldi abi, boru mu? Bak şimdi neler çıkıyor bak. Haydi bakalım yedi, altı, beş. Aha dörtte. Gelsin bakalım. Abi Frank ve emojileri çıktı deme bana ya. Ciddi olamazsın. Abi şaka gibi ya. sekize bunları çıkarttık arkadaşlar ya. Olacak iş mi abi? Evet sekiz yazdırdıktan sonra arkadaşlar tabii ki dokuz yazdırmamız gerekiyor. Gelsin bakalım dokuz. Evet oğlum sekizi zor bulduk. dokuzu nasıl bulacağız bilmiyorum derken ne geliyor lan? Evet Colt'un kostümü geldi arkadaşlar. Oğlum sekizden fazla yazdıran var mı acaba arkadaşlar, merak ediyorum. Sizlere on altı falan yazdı mı? Aha yedi yazdı lan. Geliyor. Geliyor, yediye ne geliyor acaba? Gelsin bakalım. Brock'un kostümü geliyor. Ondan sonra ıvır zıvırlar geliyor arkadaşlar. Keşke şu saçma şeyler çıkmasa ama yapacak bir şey yok. Bir tane kostüm aldım abi. Buna dokuz yazacak lan. Gel lan dokuz. Aha. Ters çevir. Ters çevir abi. Ters çevir. <laughs> Ters çevir. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. dokuzu bulamadık ama altıyı ters çevirin abi, yapacak bir şey yok. Aslında arkadaşlar çok fazla hesap var ama bir şey çıkmıyor. Ben anlamadım. Düzgün bir şey çıksa açacağım derken oy Oğlum düzgün bir şey çıkmıyor derken son anda arkadaşlar mücevher neydi lan bu, hükümdar Rico çıkarttık. Oğlum bak. Vallahi devam edeceğim arkadaşlar. Normalde bırakacaktım. Çok fazla hesap var ama bunu görünce devam edeceğim abi. Bak şimdi bu hesap da şanslıymış arkadaşlar. Güzel kostümler gördüm hesapta. Oy! Oy! dokuz yazdı arkadaşlar. Şanslı hesap dedim ben size. Yanlışlıkla bastık ama dokuz yazdırdık abi. dokuzu yazdırdık. Aha geliyor. Şanslı hesaba beşte yanıp sönüyor. Gelsin bakalım. Of of of. Mortis'in kostümü geldi. Abi kostüm ver. Ya kostüm ver. Kostüm ver ya. Aga be. Neyse arkadaşlar en azından dokuzu yazdırdım be. Bak dokuz, bak sekizden sonra dokuzu yazdırdım, size söyledim abi. Şimdi sıra onda arkadaşlar. Evet on arıyoruz arkadaşlar. on, sekiz, dokuzu bulduk. onu arıyoruz. O dörtte parladı, ne geliyor lan? O Barley geliyor arkadaşlar. Altın Barley kostümü geldi. Bir tane emoji, bir tane daha emoji, bir tane de emoji. Yani rozet, rozet, rozet. <laughs> Evet geliyor. Geliyor, geliyor. altı geldi vay be. Aa, o Dynamike'ın kostümü geldi arkadaşlar. Üzerine altın Barley kostümü geliyor. O iki tane kostüm arda arda verdiği. Evet bir tane de zımbırtı geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet bu eski hesaplarımdan biri arkadaşlar. Yapıştıralım bakalım. Aha altı yazdı, buna güzel şeyler gelebilir diye umuyorum. Gelsin bakalım. Evet Brock'un kostümü geliyor arkadaşlar. Brock sahilde kostümü. Penny'nin de oyuncu simgesi geliyor. Hadi bakalım. on arıyoruz. altı geldi. Aha altıya o Pearl mıydı lan? Pearl mı neydi? Evet yeni savaşçı almış olduk arkadaşlar. Pearl, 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 Pearl mü diyorsunuz? Pearl mı? Pearl galiba. Evet gördüğünüz gibi. Gelsin on, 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 on. Aha sekiz geldi arkadaşlar. sekiz geldi. on arıyorduk ama sekiz geldi olsun. Aha altıda parladı lan. Oha. altıda parlıyor. Haydi bakalım. Oo Shelly geldi arkadaşlar. Mükemmel bir Shelly. Shelly'nin emojisi neydi lan oğlum lan oğlum altıya da bunları sekize de bunları vermezsin ya. Neyse arkadaşlar en azından sekiz yazdırdık ama bir, bir elmas iyidir ya. Shelly'nin güzel kostüm ama. Evet Yıldız Shelly'den sonra bakalım yıldızlar parlayacak mı? Aga be. Aha dörde ne geldi? Altın Barley geldi. Olsun güzel altın Barley'i aldık abi. Bakalım on bundan yazacak mı arkadaşlar? Hadi lan. Ah be dört yazdı lan.
dörde de Colt'un kostümü geldi. Bak şimdi. Bak bak bak. Abi bak bak dedik ama beş. Aha. O yüz elmas verdi lan. yüz elmas geldi arkadaşlar. yüz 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 yüz. yüz elmas. Abi mükemmel. Bedavadan yüz elması kaptık lan. Çok iyi abi, baksana şuna. Şöyle bir efsane bir karakter çıkmıyor mu arkadaşlar bundan ya? Hadi bakalım yüz elmastan sonra. Oha. yüz elmastan sonra beş yüz elmas gelecek mi? Colt geldi bir tane. Colt'un üstüne Max emojisi, El Primo'nun simgesi mimgesi derken. Evet, yüz sekiz elması çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. yüz elmas aldık ama. Aha yedi yazdı. yüz sekiz elmas da geliyor biliyorsunuz. Daha fazlası geliyor mu bilmiyorum da bunlar üç yazdı. Ve Dynamike'ın kostümü geliyor. Hemen seçelim onu. Max derken Dynamike'ın da emojisi gelmiş oldu şöyle. Evet, galiba bu sefer alıyoruz. Bu sefer on geliyor. Aha yedi yazdı arkadaşlar. yedi, altı, beş, dört, üç. Abi şaka mı bu ne be? Bu ne oğlum? Evet, bu sefer gelecek lan. Gelsin artık on. Aha dört yazdı ve Max. Max diyorum ya. Colt. Evet bakalım son mega'yı açıyorum. Gelsin son mega. Ah be, dört yazdı. Ve bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlere şu anda çok fazla hesaptan açtım ama sadece böyle güzel kostüm çıkan anları size paylaşacağım. Bilginiz olsun. Yani video şu anda normalde otuz dakikalık bir video çektim ama sizlere bir altı yedi dakikasını paylaşmış olacağım. Buraya kadar izleyenler bu emeğin karşılığında bir like, bir yorum atarsa sevinirim. Kanalda abone olmayı unutmayın. iki yüz bin abonede kostüm çekilişlerimiz olacak.